Kale bu.
Isındınız mı?
Evet, evet.
Hadi çok sektiren başlar.
Al, bu sefer.
He?
Ondan baş.
Tamam, ilk sen sektir o zaman.
Hayır. Bugün de yeni formalar.
Evet, yeni formalarınızla Kerem Aktürkoğlu mu yoksa Havertz mi? Yusuf Emre iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz.
Sekiz.
Ömer Eymen
Altı.
bakalım kaç sektirecek? iki, dört, beş, altı.
Altı. Sekiz altı.
Ömer Eymen altıda kaldı.
Sen hangi kale?
Oyun
Hangi kale?
benimle birlikte. Hangi kale? Ha?
Ben o kaleyi.
<clears throat> Tamam, devre yedide yedi dakika yedi dakika, tamam mı?
Tamam.
Bekle dur, başla demedim.
Tamam.
Biraz sakin. Oyun son dört, üç, iki, bir, başla. Yusuf Emre oyuna başlıyor. Oho! Ömer Eymen bir sıfır. Yusuf Emre zeminin azizliğine uğradı. Futbolcu gibi oynayın bugün. Hırslı. Çok güzel Yusuf Emre. Çok güzel. Çok güzel. Aferin. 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 At onu. bir bir. Yusuf Emre <laughs> golünü attı. Maç bir bir. Burası birbirinizin gelişim süreci çocuklar. Haftanın dört günü idman yapıyorsunuz, beş günü. Hünerlerinizi gösterin işte. Kondisyon olması lazım sizde zaten. Yorulmayın. Yusuf Emre sağa çekti. Yusuf Emre dışarı. Yusuf Emre'nin vuruşu. Dış, top dışarı çıktı. Ömer Eymen geçemedi. Yusuf Emre atamadı. Maç bir bir. İlk dakikayı geride bırakıyoruz. Ömer Eymen bir çalım. Kerem Aktürkoğlu formasıyla Ömer Eymen çekti ama hakem devam ettiriyor. Top Yusuf Emre'de. Yusuf Emre sola çekti. Yusuf Emre çok güzel bir çalım ve gol. iki bir. Ömer Eymen üst üste iki gol yedi. bir sıfır öne geçmişti maç, iki bire geldi. Ömer Eymen. Top hala Ömer Eymen'de. Sola çekti, sağa çekti. Vuramadı, vurmadı. Sol, sağ, vurdu top. Taç.
Ver.
Maç iki bir. Ömer Eymen. Hafif yağmurlu havada. Çok güzel bir hava çocuklar. Çıktı mı? Çıkmadı. Şimdi çıktı. Yani orada çıksaydı <laughs> daha iyiydi. Yusuf Emre oyunu başlatıyor. Ömer Eymen taca çıktı. Yusuf Emre. Maç iki bir. Yusuf Emre. Yusuf Emre dışarı çıktı.
Ya dede.
Ömer Eymen hızlı başladı.
Ya dede ya.
Ne oldu?
Niye önümde bekliyor?
Ben ne yaptım? Hakem oğlum. Topun önünde kalabiliyor bazen. Ne yapayım? Maç iki bir. Taç atışını Ömer Eymen kullandı. Ömer Eymen sağa çekti. Sola çekti. Ver. Top Yusuf Emre'ye geçer.
Ya ne ya?
Çok bekledin. iki bir.
Kalede.
Fol, fol. Fol atışı kullanacaksın. Gel buraya. iki bir. Fol atışı kullan. Çok bekledin Ömer Eymen.
Nerede?
Beklemeyin abi.
Nerede?
Burada.
Burada mı?
Evet. Maç iki bir. Yusuf Emre. Yusuf Emre avut. Ömer Eymen başlıyor. Sonuç odaklı ol Ömer Eymen. Ömer Eymen geçemedi. Yusuf Emre alamadı. Top hala Ömer Eymen'de. Orada bacak arası atabilirdin. Hiçbir şey yok. Ömer Eymen gole gidiyor. Ömer Eymen iki iki. Yusuf Emre hızlı başlıyor. Sağa çekti. Çok güzel taç.
Onlar
Senin ayağından çıkmadı mı? Senin ayağına çarpıp çıktı sanki. Maç iki iki. Ömer Eymen taç atışını kullandı. Rövaşata denedi. <laughs> Olmadı. Taç.
onu ortada denemem lazım.
Evet, ortada denemen lazımdı. Yusuf Emre oyunu başlatıyor. Yusuf Emre. Aferin. Yap gökkuşağını bu tarafa doğru. Bekleyerek değil. Yusuf Emre taca çıktı. <laughs> Olmadı. Ömer Eymen çok hızlı başladı. Ömer Eymen gole gidiyor. Gol mü?
Gol.
üç iki. Yusuf Emre. Ömer Eymen karşısın. Aferin Yusuf Emre. Git at işte onu. Bekle. Aferin Ömer Eymen. Süper. Süper bir müdahale. Hiçbir şey yok. Kalk. üç iki. Taç. Aferin. üç iki. Yusuf Emre taç atışını kullandı. Yusuf Emre sol ayak denedi. Top direkten döndü. Fol. Fol.
Ya ne ya?
Çektin. Çektin.
Şey oldu.
Evet. Fol buradan.
Çekti çünkü arkadan.
Hadi.
Oradan. Ömer Eymen kalede. Yusuf Emre fol atışını kullanıyor. Maç üç iki. Yusuf Emre Ömer Eymen'den döndü. Yusuf Emre üç üç. Yusuf Emre üç üçe getirdi. Ömer Eymen taç. Niye öyle bir hareket yapıyor? Ya o mesela <clears throat> topun üstünde şöyle dönebilirdin Ömer Eymen. Boşu boşuna topu taca çıkarttın. Yusuf Emre oyunu başlatıyor. Aferin, işte bu. Yusuf Emre bacak arasını atamadı. Taç. Yusuf Emre. Top hala Yusuf Emre'de. Aferin. Aferin. İşte bu. Çok güzel. Yap bacak arasını, olmadı. Top Ömer Eymen'e geçti. Ömer Eymen sola çekti. Sol ayakla dene oradan işte, dön. Sol ayak dene biraz. Ömer Eymen olmadı.
Bana niye deneyim?
Hı?
Niye deneyim?
Dene oğlum, nasıl geliştireceksin sol ayağını? Son bir dakikaya geliyoruz. Yusuf Emre oyunu başladı. Maç üç üç. Top Ömer Eymen'in ayağından sekti. Taca gidiyor. Top Ömer Eymen'in önünde kaldı. Çok güzel döndü. Gole gidiyor. Yusuf Emre Kayal onu alamadı. Hızlı başla. dört üç. Yusuf Emre, Ömer Eymen beş üç. Çok hızlı reaksiyon verdi. Son yarım dakika. Yusuf Emre çok güzel geçti. Yusuf Emre sağa çekti. Bir daha çekti. Yusuf Emre taç.
Kale. He, taç.
Taç taç. Hızlı. Son yirmi üç saniye. yirmi iki. Yusuf Emre taç atışını kullandı. Rövaşata deniyor. Olmuyor. Kalk kalk. Bekleme, abin atar hemen bak. Cezayı keser. Kesemedi. Yusuf Emre taç atışını kullanıyor. Maçta son pozisyon. Yusuf Emre maç beş üç. Yusuf Emre Yusuf Emre beş dört. İlk yarı beş dört sona eriyor.
Ondan başla.
İkinci yarı Ömer Eymen'in vuruşuyla başlayacak. Bekle. Nefeslenin. Başla.
Desepten.
Ömer Eymen ikinci yarıya başlıyor. Ömer Eymen. Maç beş dört ilk yarı çok güzel bir şekilde ikinci yarıya başladı Ömer Eymen. altı dört. Yusuf Emre sola çekti. Yusuf Emre yedi dört. Ay altı beş. Ya şu gol sevinci. Gel penaltı ya.
Ne ya?
Daha elli defa aynı gol sevinci yapılır mı ya? altı beş. Bir tane üst direk kullan, sonra oyun senden başlayacak. Maç altı beş. Ömer Eymen olmadı. Başla şimdi.
Bir değil, iki değil, üç değil. Bana mı dil çıkarıyorsun? Maç altı beş. Ömer Eymen oyuna başladı. Yusuf Emre aferin. Fol. Fol. Nerenle vurdun?
Hiçbir yerimle.
E niye ağlıyor o zaman oğlum?
Omuz geldi diye.
Gel bir gel. Bakayım. Neresi geldi? Bakayım. Tamam. Fol. Ama dirseği, dirseğin gelmiş olabilir.
Ya buraya geldi buraya.
Niye ağlamasın oğlum? altı beş.
Vurmuyor.
Vurma tamam vurma. altı beş. Yusuf Emre. <laughs> Vurmak zorunda değilsin. Yusuf Emre vurdu, olmadı. Aferin. altı beş. Ömer Eymen oyuna başlıyor. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen sağa çekti. Ömer Eymen çok güzel bir daha sola çekti. Vuruşu dışarı çıktı. Yusuf Emre oyunu başlatıyor şimdi. Yusuf Emre. Yusuf Emre çok güzel topun üstünde iki bir slalom gibi yaptı. Çok güzel çekti. Top Ömer Eymen'in ayağında kaldı. Ömer Eymen. Ömer Eymen topu vermiyor Yusuf Emre'ye, taca çıkıyor. Maç altı beş. Yusuf Emre taç atışını kullanıyor. Yusuf Emre. Yusuf Emre Ömer Eymen'in ayağından taca çıktı. Yusuf Emre hızlı başladı. Fol. Maç altı beş. Yusuf Emre fol atışını kullanıyor. <laughs> Ömer Eymen geri geri koşarken düştü. Yusuf Emre cezayı kesti. altı altı. Maç berabere. Beraberliği yakaladı Yusuf Emre. Ömer Eymen şimdi başlıyor. Ömer Eymen sonuç odaklı ol oğlum. Git at. Maç altı altı. Ömer Eymen <laughs> Yusuf Emre'ye havada takla attırdı. Taç. Ömer Eymen bana verebilirsin. Korner mi? Tamam. Maç altı altı. Yusuf Emre izleme. Ömer Eymen. Ya adamın üstüne doğru niye vuruyorsun oğlum ikidir?
Ya dedi.
Ya çek sola vur. Maç altı altı. Ömer Eymen. Fol. Ömer Eymen rakiple oynamaya başlayınca kaybediyorsun oğlum. Ben sana söyleyeyim.
O da benimle oynamaya başlıyor.
O seninle oynamıyor. Sen şu an ona şey yaptın. Yusuf Emre fol atışını kullanıyor. Ömer Eymen'e bacak arası atamadı Ömer Eymen. yedi altı.
Yine altı sayılmaz. Ağlama dedi.
Ne alakası var ya? yedi altı. Yusuf Emre çok güzel topu çekti. Yusuf Emre çok güzel geçti Ömer Eymen'i. Ömer Eymen olamadı. <laughs> Top Yusuf Emre'de. Yusuf Emre vurdu, olmadı.
Lan ne yapıyorsun?
Başlamadı daha, başlamadı.
Lan!
<laughs> Başlamadı, yedi altı. Ömer Eymen oyunu başlatıyor şimdi. Maçta son üç dakika. Maç yedi altı.
Neden?
Kimden? Yusuf Emre'den. Ömer Eymen taç atışını kullanıyor. Ömer Eymen.
Ya!
Fol. Fol. Fol.
Hayır.
Tamam fol.
Hadi.
Direkt. <laughs> Nasıl fol değil? Fol. Geç folünü kullan.
Değil. Ya.
Hayır, fol atışını kullan.
Ya oğlum ya!
Ne hayır? Ne? Bırak topa dokunma. Ben fol demiştim. Gol olsaydı sayacak mıydın onu? Ya Yusuf Emre.
Ben atayım.
Maç yedi altı. Yusuf Em Ömer Eymen avuta attı. Topu kenara koy. Dur dur dur. Yusuf Emre dur. Onu da atamadı ya. Ben öyle bir şey yok. yedi altı hayır. Gel. Oyuna baştan başla. yedi altı. Orada değil top. Öyle bir başlama mı var? Gel Ömer Eymen penaltı.
Ya!
Gel. Gel penaltını kullan, sen başlayacağım. Yusuf Emre. Ya o top senin mi? Bırak o topu. Senin mi? Yusuf Emre. Ya senin gücün oraya nasıl yetsin?
Yetemiyor.
<laughs> Yetti. Tam bunu köşeye at. Ömer Eymen. Avut attı. Tamam şimdi git başla.
Oynamıyorum.
Ha? Hadi yedi altı. Yusuf Emre. Hadi. Hadi.
Yedi altı falan değil.
yedi altı hadi hadi çevirirsin.
Kaç kaç?
yedi altı.
Tam yedi yedi.
<clears throat> Hayır yedi altı Ömer Eymen önde. Yusuf Emre. Çok güzel sola çekti. Yusuf Emre. Yusuf Emre.
Lan ne yapıyorsun ya?
Aferin fol. Tamam fol. Üstüne çullandın. Yusuf Emre.
Vuracaksın. Vuracaksın.
Fol atışını kullanıyor. Çok güzel bir gol. yedi yedi. Ömer Eymen gole gidiyor. sekiz yedi. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu Yusuf Emre? Kalk, kendi kendine kaydın. sekiz yedi. Ömer Eymen önde.
Ya daha sevincimi yapıyorum ya.
Ama öyle atıyorsunuz oğlum.
Sen de başladın.
Hadi sen de başla.
Sen de başlamıştın.
Öyle oluyor oğlum.
Bir Olmuyor.
Hadi hadi. Uzatıyorum maçı.
Sen de ya, sen de Başladı olmuyor.
Uzatıyorum maçı hadi. Bağırma, niye bağırıyorsun? Sakinleş biraz.
Olmuyor.
Sakin.
Ya dede o da atmıştı.
Hı?
O da atmıştı.
Efendim?
O da atmıştı bir kere.
Evet o da atmıştı evet.
Abi ya.
Tam bir sakin. Bir sakin.
Ya Abi ya. Kendin atıyorsun.
Sakin Yusuf Emre.
Abi abi ya.
Ya bir topu niye kardeşine vurup vurup duruyorsun? Gel penaltı.
Bilerek atıyorum.
Hayır gel penaltı Yusuf Emre gel.
Tamam atsın bana ya.
Gel kalk. Penaltı. Geç. sekiz yedi.
Ya ne kaleye gidiyor?
Çık kaleden. Kaleden çık. sekiz yedi. Üst direk. Yusuf Emre. Yusuf Emre. Değdi mi üst direğe?
Ya bir git ya. Değmedi.
Gel bir tane daha. Gel.
Ya yemin ederim değmedi.
Tamam değmedi. Tam top Yusuf Emre'de.
Al.
Ver. sekiz yedi. Aferin Yusuf Emre. Yusuf Emre sekiz sekiz.
Nereden başlıyor?
Ya Ömer Eymen başladı.
Ha nereden başlıyor?
sekiz sekiz. sekiz sekiz.
Tamam.
Ömer Eymen bir şey fol. Ömer Eymen'e fol. Fol. Ömer Eymen'e fol. Yusuf Emre abine fol var. Fol var abine. sekiz sekiz. Kaleye mi geçeceksin? Kaleye mi geçeceksin? Ömer Eymen. Sinirlendiğin için şu an avuta attın onu. Yusuf Emre başlıyor. Maç sekiz sekiz. Yusuf Emre avuta attı. Son bir dakika. Tamam mı? Maç sekiz sekiz. Son bir dakika. Ömer Eymen çok güzel bir çalım. Ömer Eymen içeri çekti. Ömer Eymen. Hiçbir şey yok. Ömer Eymen. dokuz sekiz. Kalk devam et. Bir şey yok kalk. Ne oldu oğlum? Kalk. dokuz sekiz. Ya Yusuf Emre bugün ağlama modunu çok açtın ya.
Ya ayağıma bastı.
dokuz sekiz. Bastın mı?
Bastım.
Bastın mı?
Basmadım aslında da bastım. Ya ne alaka? Baba lütfen bak ya.
Tamam. Tamam bas. Tamam bastığını kabul etti. Gel aferin Ömer Eymen gel oğlum. dokuz sekiz. Golünü iptal ediyorum. Sana bir tane penaltı kullanma hakkı veriyorum. Ver. Abin centilmenlik yaptığı için bir tane penaltı kullansın. Ömer Eymen olmadı. Başla şimdi gel. Başla. Al.
Ne yapıyorsun Yusuf Emre ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Yusuf Emre? Ne yapıyorsun? Ne?
Penaltı verdi.
Veririm. Çünkü ben görmemiştim pozisyonu.
Centilmenlik yapmadı.
Centilmenlik yaptı. Kabul etti faulünü.
Yapmadı.
Ayağına basmaya, orada faul yoktu.
Yapmadı.
Faul verdi.
Vardı.
Hadi maç sekiz sekiz, başla oyununa. Bir dak bir dakika daha uzatıyorum hadi.
Vardı.
sekiz sekiz. Yusuf Emre Ömer Eymen'den döndü. Ömer Eymen aldı topu. Fol. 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 Yapma yapma. Fol. Ver fol. O, oyunu iyice cıvıttınız ya.
Gol yok.
Fol.
Gol yok.
Nasıl fol yok? Adamı arkadan çektin ya. Çektin ittin.
Tamam.
Niye orada bekliyorsun oğlum?
Tutamayacak ki dedi.
Ömer Eymen atamadı. Maç berabere, başla.
Ne penaltı?
Berabere.
Ben sana attım ya.
Atamadın ki sonra. Yusuf Emre dokuz sekiz. dokuz sekiz. Golünü attı Yusuf Emre. Ömer Eymen dokuz dokuz. Yusuf Emre hızlı başlıyor.
Kaderim.
ona dokuz. Başla. Tamam başla. Devam et. Devam.
Bu ne ya?
Devam et.
Bu ne ya?
Oyun devam ediyor oyun. Devam ediyor oyun. Çok durdu.
Orada diyor.
ona dokuz. Ortası.
Taşa çıkarttı.
Doğru diyor. Ta nereden başladın sen?
Bir de taşa çıkarttı.
Evet. ona dokuz. Başla sen de.
Ya versene.
ona on.
Hadi.
Gol atan kazanır.
Ya gol sayılmaz ya.
Neden gol sayılmasın? Senin attığın neden sayılıyor o zaman?
Ya ben oradan bir daha başlayacaktım ya.
Tamam. dokuz, ona dokuz.
Buradan başlıyorsun.
Tamam. dokuz.
O, o yüzden çıktım kaleden.
Tamam geç. dokuz dokuz o zaman. O golünü saymıyorum. dokuz dokuz. Gol atan kazanır. Maçın normal süresi bitti artık çünkü. Ömer Eymen aldı topu. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Yusuf Emre'de kaldı top. Yusuf Emre taç. Maç berabere. Gol atan kazanıyor. Ağlama, fol. Al. Tamam fol. Niye ağlıyorsun? dokuz dokuz. Yusuf Emre. Yusuf Emre. Aferin Ömer Eymen. Tamam taç. Taç taç. <clears throat> Maç berabere. Gol atan kazanıyor. Ömer Eymen aldı topu. Ömer Eymen.
Ömer Eymen ona dokuz maçın galibi oluyor. Ne oldu? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? ona dokuz. Aferin oğlum, gel. Çak.
Git ya.
Hakemlik hiçbir şey yok.
Sen ne? Sen o kadar kötü bir hakemsin ki.
Alakası bile yok.
Sen çok kötü bir hakemsin.
Alakası bile yok.
Çok kötü bir hakemsin.
Alakası bile yok.
Var.
Yok.
Var.
Bağırma. Bağırma.
Alakası var.
Bağırma. Biraz sakinleş Yusuf Emre.
Sakinleşmeyeceğim.
Sakinleş biraz.
Sakinleşmeyeceğim.
Biraz sakinleş. Nereye doğru atayım?
Biraz bu tarafa.
Tamam. Ömer Eymen. Olmadı. Hadi oğlum gel.
Sen çok kötü bir hakemsin ya.
Kalk.
Çok kötü bir hakemsin ya.
Gel. Ağlama ağlama, yeter be. Maç bitti ya.
Ya bir şey.
Yeter. Maç bitti.
Ya.
Gel öpeyim.
Hayır.
Neden? Gel.
<laughs>
İki.
Ya bu ne?
Olmadı.
Ya ben ne yapayım? Nasıl diyorsun arkadaş?
Hadi. Bir. Ah be.
Ya deli bana kızgın diye öyle atıyor.
Aa gelin. Orta saha şurada yapın. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. At röveşatanı. Sen de kaldır, sen de at röveşatanı. <laughs>
Sekiz.
Ömer Eymen orta yapsana kardeşine.
Abi.
Beş tane. Bayağıdır orta yapmıyorsun, hadi.